Selamun Aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben hemen yemeğe mutfağa girdim ve yemek yapıyorum. Şurada azıcık soğan kavuruyorum. Kırmızı mercimek çorbası yapacağım. İçine ama hiçbir şey koymayacağım. Sade mercimek. Şöyle mercimeğimi yıkamıştım. Evet, bunu böyle güzelce kavuracağım ilk önce. Şurada da ciğerler var arkadaşlar. Unumun içine tuz, istenilen baharat. Tuz koydum, karabiber koydum, kimyon koydum. Şimdi birazcık da ciğer attım. Şöyle ciğer kavuracağım azıcık. Arnavut ciğeri kavuracağım. Bol soğanlı biberli yapacağım. Evet. Tavayı da önceden koymuştum. Isındı. Ben şimdi hemen yağını koyayım. Hemen şimdi içine ununu eleyerek ununu eleyerek inşallah içine koyacağım. Kızgın yağın içine atacağım. Şöyle şunu da kavurayım, yanmasın. Evet. Evet arkadaşlar, ununu böyle elememiz lazım, yoksa tavada un yanıyor. Kötü bir tat oluyor.
Arkadaşlar soğan söğüş güzel oldu. Şöyle kavurdum iyice. Güzelce şöyle soğanları iri iri doğradım. Bir diş sarımsak, şöyle biber koydum ve şu ciğer kızarttım. Onun üzerine koyacağım şöyle. Bununla beraber çok güzel oluyor. Tavsiye ederim arkadaşlar. Ben bunu yapasıya kadar bir iki bulaşık vardı. Onları da yıkadım. Fritöz tencerem vardı. Onu yıkadım elde hemen. Siz bunları izlerken, bunlar kızarırken. Evet. Bu da böyle oldu arkadaşlar. Ben devamlı Arnavut ciğerini böyle yapıyorum. Denemeyen arkadaşlar varsa deneyebilir. Çok güzel oluyor. Ve çorbam da güzel oldu. Orada kaynadı. Ben çorbayı da kapattım. Biraz dinlendireceğim bunları. Ama bunu blenderdan geçirdim arkadaşlar. Çünkü şu posasını bizim çocuklar yemiyor. İstemiyorlar. O yüzden mecburen bunu blenderdan geçireceğim. Baharatını, her şeyini koydum. Kavurdum güzelce. Sadece bir blender'ı bekleyecek. Çekeceğim. Burada dinlensin ikisi de. Dediğim gibi bu çorbayı ben de böyle posalı seviyorum. Belki kendime blenderdan geçirmeden böyle bir tabak ayırabilirim. Ciğer de böyle oldu. Evet arkadaşlar, nihayet karşınıza gelebildim. Yemeğimi yaptım, kenara koydum. O dinleniyor. Şimdi ben ne yapacağım?
Bulaşıklarım vardı elde, onları da yıkadım. Temizledim, mutfağımı topladım ama şimdi geçen gün ben şu tencereyi aldım demiştim sizlere. Şöyle bir yoğurt tenceresi almıştım. Ve ben bunun içinde yoğurdu mayaladım arkadaşlar. Çok güzel oldu şöyle. Ama tabii ki yeni mayalamadım. Bir gün buzdolabında tuttum. Bakın. Çok güzel tuttu. Ee, ben bunun üzerinden, sütün üzerinden kaymağını aldım. Neden? Çünkü çocuklar bu yoğurdun içinde kaymak oldu mu yemiyorlar. Bundan önceki yaptığım, bu şu an üçüncü mayalayışım. İlk, ilk mayaladığımı yediler. Çok güzel yediler. İkincisinde kaymağını almadım ve içine karıştığı için yemediler arkadaşlar. Ee, bundan mecbur kaldım. Kaymağını şöyle üzerinden sıyırdım. Ee, Ayşe Demirtaş ablam bana demişti ki ben onu tarhana çorbasına falan koyuyorum demişti. Az bir şeydi. Onu da saklamak istemedim. Bir güzel ben yedim onu. Ee, şimdi güzel tuttu mayam. Şöyle birazcık kaseme çıkaracağım. Dediğim gibi yoruldum. Bakın arkadaşlar, yoğurdum çok güzel tuttu. Ben şimdi buraya koyacağım. Şöyle azıcık içeri geçeceğim, dinleneceğim. Bilmiyorum, canım yoğurt istedi. Hastanede yattığımda da hep yoğurt yerdim. Yoğurt ve kuru ekmek banıp yerdim. Seviyorum çünkü ben yoğurt yemeyi. Dediğim gibi bunu da yaptım. Şimdi ben içeri geçeceğim. Sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım inşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah ben iyiyim. Gördüğünüz gibi işte sizinle beraber ciğer kızarttık. Ee, çorba yaptım. Çorbayı blenderdan geçireceğim. Ee, çünkü şey çocuklar yemiyor, içinde kaldığı için sevmiyorlar. Biz de mecburen ayak uyduruyoruz. Bu tın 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 çalan ses de e, dondurmacı arkadaşlar. Buraya arabayla geliyor. Çocuk zaten park var. Çocuklar hani hepsi oraya geliyor veya evden gidenler de oluyor, dondurma isteyenler. İstediği kadar oradan alıyor. Yani dondurma arabası geliyor. Ses o. Günde iki üç kere geliyor buraya. Gerçi sokak sokak hep geziyorlar. Özellikle burası için değil arkadaşlar. Ben şimdi içeri geçeyim. Esasında kahve yapıp kahve içsem iyi olur ama yapmayacağım. Şu yoğurdu bir yiyeyim, bir tadına bakayım. Ha bir de yoğurdumun içine ben bir, bir adet kesme şekeri koydum. Onu da söyleyeyim. Bu sefer kesme şekerli yaptım. Acaba tadı nasıl olur?
Tam çocukların istediği gibi oldu. Ekşi değil. İçinde dediğim gibi şeyi, ıı, kaymağı da yok. Ben şimdi şunu bitirip geliyorum hemen. Falan biliyorsunuz yemek yaptığım için yağ sıçrıyor her yere şeyden, ocaktan. Özellikle de kızartma yaptığım zaman. Ciğer yaptığım için yerler hep yağ olmuştu. Mecbur silmeye kalkıştım ama keşke silmeseydim, <laughs> yoruldum. Dediğim gibi bayağı bir zorladı beni ama tamam. Burayı bitirdim. Şimdi ben buranın halısını değiştireceğim arkadaşlar. Mutfak halısını biliyorsunuz benim, belki videolarda görmüşsünüzdür. O böyle, ben onu hep elde yıkardım ve bayağı bir şey oldu. Yıprandı. Arkasının sertliği de gittiği için hep halı toplanıyordu. Benim de yatak odamda halı vardı uzun üç metre. Zaten mutfak dolabım üç on, yani şu duvar komple üç on benim. Şu dolabın bulunduğu yer. Ee, odamdaki halı da yolluk üç metre. Onu buraya sereceğim. İnşallah şuralar bir açılsın, mağazalar falan. Yatak odama yeni almayı düşünüyorum. O yüzden şimdilik onu getirdim. Balkonda bir şöyle sopa vurdum. Şimdi o yere bunu sereceğim. Yer kurudu. Onu sereyim. Bir de şey, bir makine tutarım illaki üstüne. Çünkü toz kalkıyor biliyorsunuz. Arkadaşlar bayağı da ağır bir halı bu. Şuraya bunu sereyim dedim. Öbürü bayağı bir yıprandı.
Şöyle, evet, dediğim gibi tam geldi. Sadece birazcık yukarı çekeceğim. Şöyle. Çünkü burası üç on. Bu da üç metre. Heh. Şöyle. Dediğim gibi kapı sadece engel. Nasıl yapabilirim onu? Kapının arkasında sütler vardı. O süt kartonunu alırsam olabilir. Şöyle alayım ben şu süt kartonunu. Attım. Kapıyı da şöyle açayım. Halıyı dayamam lazım. Evet. Tamam. Oldu arkadaşlar. Mutfağın halısı da yenilenmiş oldu bu sayede. Şöyle sereyim. Heh. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Esasında kapı komple dayanması lazım. Kapının arkasında daha benim yiyeceklerim var. Onları çıkarmam lazım. Ama şimdi yapmayacağım çünkü yoruldum. Ben diyorum ben böyle işli iş falan da yapamıyorum işte. Çok hevesleniyorum yapayım ama hemen yoruluyorum. O yüzden yapmayacağım. Şimdi tek yemek odası kaldı. Masayı şimdi Ömer'i çağıracağım. Sandalyeleri kaldırsın. Bu sefer Ömer'e süpürttüreceğim şu halıyı. Ee, yemek odasının halısını falan süpürsün. Yemek odasının fazla silinecek yeri yok. Tek kenarı var. Çok az bir şey şu kadar. Oralara da bir mop geçtim mi tamam. Bitti. Arkadaşlar halı böyle oldu. Şura açık. Şurası da şu kadar fazla oldu. Ama herhalde ben şey yapacağım. Şöyle ayağımla çekeyim. Şöyle şunu şöyle çekersem. Şurada zaten ha kapıyı açamıyorum ama. Ya da şu kadar bir boşluk kaldı. Ondan da bir şey olmaz. Ömer kuzum da içeriği anne ben yaparım dedi. Yemek odasını o süpürüyor sağ olsun. Arkadaşlar biz temizliğe devam ediyoruz. Değil mi Ömer?
Aynen.
<laughs> Nasıl bir işe kalkıştım arkadaşlar bilmiyorum. Yemeği yaptım dediğim gibi. Bu daha gelmedi ve akşam üzeri. Bir mutfağı sileyim dedim size anlattım yerlere yağ sıçrar falan diye. Elimdeymişken yağ sıçrar yerlere.
Yerlere yer sıç. Ama yer yer dedi.
Öyle mi? Olabilir. Kamera karşısında heyecanlanıyorum. Unutabiliyorum. Arkadaşlar biliyor beni. Dedim hadi mutfak bitti. Hadi şu yemek odası. Şimdi Ömer dedi anne dışarıda küçük fulağım var. Orayı da yaptık. Ömer dedi anne salonu da yapalım. Tamam oğlum dedim ama bana yaptırtmıyor arkadaşlar. Kendisi süpürüyor. Şu an mopluyor da. Sağ olsun çocuğumdan Allah razı olsun.
Değil mi aşkım? <laughs> Onun bir huyu var, hep böyle gösteriyor.
Aynen.
Sağ olsun. Rabbim acısını göstermesin cümlesinin evladının. Ben de şöyle ufak ufak üstten toz alıyorum. Çünkü daha demin dedim mutfağı süpürdüm, Ömer gördü kızdı. Anne bana niye söylemedin dedi. Onun haberi yoktu çünkü.
Ben hep süpürüyorum evde ama.
Evet, Ömer e, baba olmadığı zaman Ömer süpürüyor, yalan değil. Ben de hep böyle toz alma falan onlarla uğraşıyorum. Tabii bu büyük bir temizlik olmadı gerçi ama daha dediğim gibi cam kapı silinmesi lazım. Halılarım yıkandı ama büyük bir temizlik yapamadım. Artık böyle parça parça yapacağız arkadaşlar. Esasında boya badana da istiyoruz ama bakalım, her şey nasip kısmet. Ben şöyle sizin önünüzden geçmeyeyim. Şöyle geçeyim. Evet, Ömer mopluyor. Bitirsin, oranın halısını da serelim. Arkadaşlar bizim temizlik bitti. Şöyle hemen şuraların tozunu aldım. Hemen şuraları süpürdük, sildik. Şu açık olan yerleri sildik arkadaşlar. Dediğim gibi halılarım da yeni yıkandı. Mis gibi oldu. Ee, ışıkları mecbur yaktım. Çünkü dışarıda bir yağmur havası var. Hava karardı yine. Burası oturma odam, salon yani. Başka odam yok benim oturmak için. Burası televizyon odam. Ee, şöyle direkt yemek odasına geçiyoruz. Yemek odamı da yaptık. Şurada bir tane daha e, fluğa var arkadaşlar. Evet, şu, şu kadar. Burayı da bitirdik. Işık yakmadım. Bakın nasıl gözüküyor. Burayı da bitirdik. Sağ olsun oğlum yardım etti. Evet. Mutfağım da böyle oldu arkadaşlar. Mutfakta ışık yakmamışım. <laughs> Süt kartonunu komple aldım buradan. Şimdi daha rahat oldu halı. Şöyle serdim. Çok güzel oldu. Ee, bir de şey, mutfak dolaplarıma da uymuş. Yeni fark ettim. Arkadaşlar mutfak bitti. Buralar bitti dediğim gibi gösterdim. Yani bu işe niye kalkıştım ben de bilmiyorum ama iyi oldu. Diğer iç odalara geçemedik. Buralar bitti ya, yeter şükür. Şimdi iç odalar kaldı. Oraları da artık yarın yaparım arkadaşlar. Çünkü Ömer dışarı çıktı. Geçen gün size, sizle bir video paylaşmıştım. Kendime ayakkabı almıştım. Orada demiştim Ömer de alacak kendine diye. Ama o zaman kendisine bulamamıştı ayakkabı. Al, almamıştı ve şimdi baktı. Şimdi biliyorsunuz her şey telefonda bakılıyor. İnternet yolu üzeri bakılıyor her şey. Baktı anne bir ayakkabı var dedi. İşim var mı dedi. Hani sordu. Esasında içerileri de yapacaktık ama yok oğlum dedim yeter. Hani onu da yormak istemedim arkadaşlar. O yüzden yok oğlum dedim. Sen gideceğin yere git. Ayakkabı bakacağım falan dedi. Tamam git dedim. Zaten ben de yoruldum. Yapamazdım arkadaşlar.
Çünkü neden? Ben hani koltukların üstüydü, yatakların üstüydü, yerleri ıvır zıvırları topluyorum, her yerleri siliyorum, tozunu alıyorum. Ondan sonra Ömer'e süpürttürüyorum. Yoksa toplamadan etmeden ben süpürttürmüyorum. Çünkü şimdi çocuk süpürecek veya silecek. Ondan sonra ben toplamaya geçeceğim. Koltukların üstüydü, yok masa üstüydü. Öyle temizlikte ben sevmiyorum. O yüzden şimdi iç odaları dediğim gibi toparlamam lazım. Kaldırılacak çamaşırlar var, ayrılması lazım. En iyisi oğlum onlar kalsın dedim. Bir sakin kafayla ben onları temizler yaparım. En son yine süpürmeyi sana bırakırım. Tamam anne dedi. Ve onu gönderdim. O kendisine ayakkabı bakmaya gitti. Ben şu an evde yalnızım. Ee, biraz yoruldum ama iyi oldu arkadaşlar. Cidden iyi oldu. Çünkü bayağı bir temizlik istiyordu evim. Esasında cam kapı silmem lazım. Camlar, kapılar ama ben girişemeyeceğim. Ee, çünkü kollarda derman yok. O yüzden İbo'yu bekleyeceğim. İlknur'un izini varsa o günlere denk getireceğim. Onlarla yapmayı düşünüyorum. Daha iyi olur, daha güzel olur diye düşünüyorum. Kendimi fazla yormak istemiyorum. Sonra hmm, acısı benden çıkıyor. Yani bir hayli yoruyor beni, yoruluyorum. Bir iki gün e, o yorgunluk üstümde kalıyor. Bugünlük yeter diye düşünüyorum. Böyle arkadaşlar, başka da bir şey yapmadık. Ee, daha işçilerimiz gelmedi, bekliyoruz hala. Benim videom buraya kadar arkadaşlar. İnşallah beğenerek, zevkle istediğiniz bir video olmuştur. Beğenerek izlemişsinizdir inşallah. Eğer ki videolarımın devamını istiyorsanız, beğeniyorsanız lütfen beğeniye basmayı unutmayın. Ee, bir de arkadaşlar yorum yapacağınız zaman hem izleyin hem yorum yap, yazın. Ee, böyle arkadaşlar, yorumlarınızı da bekliyorum. İnşallah bir başka videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.